TÜRK MÜHENDİSLER Kovid on dokuzla savaşan bir icada imza attı. Ultraviyole ışığı sayesinde virüsü öldüren bir cihaz yaptılar. Akıllı cihaz market arabasından paraya, hatta sebze meyveye kadar yüzeylerdeki tüm virüsleri öldürüyor.
Toplu taşıma olabilir, asansör düğmeleri olabilir, gözlükler, anahtarlarımız, arabanın kapı kulpu, her yerde, elimizle dokunduğumuz her yerde bu risk var.
Kovid on dokuz tehdidi her yerde. Dezenfektanlar, jeller artık hayatımızın bir parçası. Türk mühendislerse virüsü öldürmek için teknolojik bir icada imza attı.
Bir ultraviyole C ışınımı var. Bu bütün mikroorganizmalar için e, D N A'sını bozduğu için çok öldürücü.
Toplu taşıma aracından paraya, anahtara, akla gelebilecek her yüzeyde uygulanabiliyor. Özellikle de alışverişlerde.
Alışveriş arabasını aldık.
Evet.
Burada başlıyor mu sterilizasyon?
Burada baş. Gördüğünüz gibi elimizle dokunacağımız bütün yüzeylere birkaç saniye, birkaç saniye içerisinde burada olası bütün bulaş riskine konu olan virüs ve bakterileri yok ediyoruz, öldürüyoruz.
Ambalajlı ürünlerin yanı sıra cihaz sebze meyvelerdeki virüslere karşı da etkili.
Meyvenin yüzeyine bunu uygulayabiliriz. Kısa süreli birkaç saniye tuttuğumuzda olası bütün e, mikrobiyolojik kirliliği bertaraf edebiliyoruz.
Sterilizasyon cihazı evlere dışarıdan gelen her üründe kullanılabiliyor.
Herkesin aklına şu soru düşecektir. Ee, doğrudan yiyeceğimiz ürüne uygulayabileceğiz mi? Ee, besine bir zararı olacak mı?
Besine herhangi bir zararı yok.
Kadınların çantalarında, erkeklerin ceplerinde taşıyabilecekleri modelleri olan cihaza Cerrahpaşa Tıp Fakültesi de onay verdi.
Cerrahpaşa Mikrobiyoloji Laboratuvarı'nda uzunca bir süre bunları test ettik ve yaptığımız deneylerin orada güvenilir olduğunu kanıtladık ve bunlarla ilgili raporlarımız var.